İngilizce'de nefret ettiğiniz bir konuyu daha güzelleştirmeye geldim. Bugün arkadaşlar the konusunu anlatacağım size. Nasıl telaffuz ediliyor, nerede kullanıyoruz, her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. En son yine Türklerin nefret ettiği bir konu olan Present Perfect konusunu anlatmıştım. O kadar çok pozitif, güzel yorumlarınızı aldım ki hocam sonunda anladım, nihayet anladım, Perfect Tense kullanmaya başladım gibi. Bu yorumları görünce dedim ki en çok bizim zorlandığımız, Türkler olarak zorlandığımız hangi konu var? Tabii ki the konumuz var. O yüzden bugün bu konuya dalacağız. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Şimdi öncelikle bizim zorlandığımız konular aslında neden zorlanıyoruz? Çünkü muhtemelen o konu o şekilde bizim dilimizde yoktur. İşte aynı present perfect konusu gibi o tense bizim dilimizde olmadığı için biz bunu kullanırken çok zorlanıyoruz. Şimdi the muhabbetinde de o yüzden zorlanıyoruz. Arkadaşlar the bir article. Article ne demek? Yani bir kelimenin önüne gelir, onun anlamında bazı değişiklikler yapar. Mesela Almanca bilenler belki daha hakimdir. Almanca da article olan bir dildir. İngilizce'de 3 tane article var. A, An ve the. Neyse ki biz şanslıyız çünkü bu kadarcık. Yani daha çok olan diller de var, halinize şükredin. 3 tane article'ımız var. Bugün özellikle the'ya dalacağız. A ve An biraz daha kolay. İşte A ünsüz ile başlayan kelimelerden önce geliyor. Mesela a table. An de ünlü ile başlayan kelimelerden önce geliyor. Mesela an apple ve bir anlamını veriyor. Bir, mesela bir masa, bir elma gibi. Tamam mı? O konuya bugün girmeyeceğim ama dilerseniz o konuyu ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim. İstiyorsanız yorumlara muhakkak yazın. O konu için de ayrıca bir video çekerim. Ama the özellikle çok önemli çünkü her yerde karşımıza çıkıyor. Nerede nasıl kullanacağız, nasıl telaffuz edeceğiz bilmemiz çok önemli. Çok ayrıntısı var. O yüzden böyle tek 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 bütün ayrıntılarına gireceğiz. Bu videoyu izledikten sonra ve eğer gerekli notları alırsanız arkadaşlar the kesinlikle sizin için zorlanacağınız bir konu olmaktan artık çıkacak. Tamam mı? Anlaştık mı? Okey. Şimdi öncelikle nasıl telaffuz edeceğimizden başlayalım. Çünkü bu kelimeyi bir sürü formlarda duyuyorsunuz. Mesela dikkat ettiyseniz bazen the diye söylüyorum, bazen the diye, bazen the diye duyacaksınız. Peki ne zaman? Öncelikle İngilizce'de bunu çok hızlı söylerken the diye böyle hani the sesi yapmadan the, D ve I şeklinde söyleyip çıkarabilirsiniz the diye. Bu hızlı konuşurken böyle söylenir. Ama asıl bunun telaffuz etmenin iki yöntemi var, tamam mı? Birincisi the, ikincisi the. Tamam mı? İlk sesimiz peltek bir Z arkadaşlar. Peltek bir Z.
The. Dilimiz ön dişimizin hemen arkasına geliyor, ittiriyoruz ve the sesini çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi dili muhtemelen gözükmeli azıcık. The, the. Bazen de ne olacakmış? The, the. Birinde I ile birinde I ile bitiyor. Peki biz ne zaman the diye bunu okutacağız? Tamam mı? Eğer bu kelimeden sonra gelen kelime ünsüz bir harfle başlıyorsa the diyeceğiz. I sesiyle. Mesela the city, the city. C ile başlıyor, değil mi? C, ünsüz harfle çıkıyor ağzımızdan. City, the city. Ya da mesela the phone, phone, phone. Ünsüz harfle başlayan, ünsüz harfle çıkan bir kelime olduğu için ne gelecek önüne? The. Eğer kelimemiz ünlüyle başlıyorsa the gelecek arkadaşlar. The. Mesela the internet ya da the empire. Gördüğünüz gibi I, E, A, O, U bunlar ünlü harfler oluyor. Bunlardan önce the gelecek. Anlaştık mı? Tamam, dedik ki ünsüz harfse the, ünlü ise the diye okutacağız. Ama bazen vurgulamak istediğimiz kelimeden önce de the getireceğiz. Tamam mı? Yani i ile okuttuğumuzun bir kullanımı daha varmış. Neymiş? Vurgulamak. O kelimeyi vurgulamak istiyoruz. Mesela sana diyorum ki you are the one. Şimdi burada tamam one kelimesi ünlü ama zaten the gelecekti. Ama burada one kelimesini bastırdığım için, önemli olduğu için yine the getiriyorum. Ama şuna bak mesela. She was the best student ever. Şimdi normalde best B ile başladığı için, ünsüz olduğu için the demeliydim, değil mi? The. Ama burada best student ever, hani sen en iyi öğrencisin derken onu vurgulamak istiyorum. O yüzden she was the best student ever diyorum. Ya da yine vurgulamak istiyorsun. Mesela you are the one. Şimdi burada tamam one zaten ünlüyle başlıyor. O yüzden zaten the getirecektik. Ama bir yandan da vurgulamak istediğim için the gelmiş olabilir. Yani neymiş? Ünlüyse ya da o kelimeyi önemsiyorsam, vurgulamak istiyorsam sen kralsın, sen en iyisisin be derken the getiriyorum. Kelimenin ünlüyle ya da ünsüzle başlaması önemli değil. Şimdi the'nin üçüncü bir kullanımı var arkadaşlar. Eğer konuşurken, değil mi, tak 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 her zaman konuşmuyoruz, bir şeyleri düşünüyoruz. İşte böyle durumlarda diğer kelimenin ne olduğunu söylerken the diye uzatabilirsin. Okay? Mesela diğer kelimenin ne olduğunu bilmediğinde uzatıyorum. Gibi bir şey bu. Mesela I want to go for Yellow one. Mesela diyorum ki ben sarıyı alacağım. Cümleyi kurarken düşündüm, değil mi? I want to go for... Şimdi bilmiyorum ki hani tercih edeceğim kelime ünlüyle mi başlıyor, ünsüzle mi başlıyor? Onu düşünmeyi bırak, ne alacağımı bile bilmiyorum varsay. O yüzden böyle durumlarda, yani diğer gelecek kelime belli değilse ne kullanıyormuşuz? The. Tamam mı? Niye? Aslında bunda bir mantığı var. The diye uzatman zor olacağı için the diye daha hoş, tatlı olur diye the diyoruz. Tamam mı? The sesini ne zaman kullanıyormuşuz? Ünlüyse vurgulamak için ve ne diyeceğimizi bilmediğimizde düşünürken. The'yi ise ünsüz harflerden önce. Okey, anlaştık mı? Bence anlaştık. Telaffuzunu en güzel bir şekilde attık köşeye. Şimdi gelin ne zaman the kelimemizi kullanacağımıza bakalım. Şimdi the bizim definite article'ımız. Yani definite ne demek? Türkçe'de belirli tanım edatı diye geçiyor bu kelime. Yani biz bunu konuştuğumuz obje belli olduğunda kullanıyoruz. Ne demek bu arkadaşlar? Şimdi gelin bu tatlı bitkiyle ilgili konuşalım. Kaktüsümüz, şimdilik buna plant diyeceğim. Tamam mı? Plant, plant bitki demek genel. Şimdi ben size diyorum ki the plant is beautiful. The plant is beautiful. Yani hangi bitkiden bahsediyorum? Bundan değil mi? Sen de biliyorsun bunu, ben de biliyorum. İkimiz de biliyoruz hangi bitki olduğunu. Hani Türkçe'ye çevirdiğimizde bitki çok güzel. Tamam. Belki bu bitki diye hani bu bitki diye mi çevirirsiniz gelebilir ama aslında bu değil. Bu İngilizce'de this diye geliyor. Bu edat olayı bizde yok. Yani biz direkt bitki güzel deriz. İki tarafta bu bitki olduğunu yine anlar. Tamam mı? Ama İngilizce'de eğer iki tarafta belliyse, hangi objeden konuştuğumuz belliyse önüne the koyuyoruz. Çok basit değil mi? Tamam. Objemiz belli. Ne koyuyoruz önüne? The. Eğer belli değilse ya bir şey koymuyoruz ya da işte a ya da an koyacağız. Bir bitki anlamında. Mesela a plant. A plant dediğinde dünyadaki herhangi bir bitki olabilirken the plant dediğinde ne olacak? İlla bu bitki olacak. İki tarafında konuştuğu bitki olacak. Farkındaysanız da p sesi ünsüz olduğu için the diyorum, değil mi? The demiyorum. Ama vurgulasaydım bu bitki benim için en sevdiğim dostumdan hediye bu arada. Nurcuğuma selam olsun. Evet, the plant. Bu benim en sevdiğim bitki. I love the plant diyebilirim. Tamam mı? I love the plant. Yani buna bayılıyorum derken vurgulamak istiyorsam ne? The diyebilirim. Okey miyiz? Gelin birkaç tane örnek görelim. Mesela diyorum ki they bought a summer house.
A summer house. Bir tane yazlık ev aldılar. Tamam mı? Ama eğer cümlenin devamına şunu eklersem, the house has a sea view. The house has a sea view. Şimdi ben neden ilk cümlede a dedim, neden ikincisinde the dedim? İlk cümlede belli değil. Herhangi bir ev, bir ev. Ama artık onlar o evi aldı. Şimdi sen o evi kastettiğini biliyorsun. İkinci cümlede artık sen o evin o olduğunu biliyorsun ya. O yüzden the house diyebilirim. The house. Çünkü artık hangi evden konuştuğumuz belli. Tamam mı? The house has a sea view. Yani ev, o ev, hangi ev? Onların aldığı yazlık ev. Deniz manzarası var anlamında. Peki, bir şey belliyse bunu kullanıyoruz. Mesela bir örnek daha görelim. I was happy to see the woman who saved my cat. Gördüğünüz gibi burada da hangi kadından bahsediyorum? İlla iki cümle olacak, ilkinde bahsedeceğim diye bir şey yok. Hangi kadından bahsediyorum? Kedimi kurtaran kadından, değil mi? Özellikle bir isimden, bir kişiden bahsediyorum. Yine belli, herhangi bir kadın değil. Kedimi kurtaran kadın. Kadının ismini bilmek zorunda değilim, ayrıntılarını bilmek zorunda değilim. İlla hani bildiğimiz şey olması derken senin bildiğin anlamına gerek yok. Yani cümlede hangi kadın olduğuna dair net bir bilgi varsa ya da konuşurken hangi bitkiyi kastettiğimi karşı taraf anlıyorsa the kullanıyorum. Tamam mı? İlk kullanımımız bu. Şimdi gelelim diğer kullanımımıza. Eğer bir şeyden bir tane varsa, bu unique, eşsiz bir tane. Ne mesela? Dünya, gezegenimiz değil mi? Ya da ay. İşte bunlar bir tane olduğu için yine the kullanıyorum. Mesela the earth rotates around the sun. Şimdi sun da dünyada bir tane değil mi? Aslında belli, bir tane olduğu için de belli. Mantıken okey. The kullanmamız gayet mantıklı. Diğer bir kullanımımız arkadaşlar, the'yı countable ve uncountable nouns'larla kullanabiliriz. Yani countable sayılabilen, 1, 2, 3 çoğul olabilen isimler, uncountable ise sayılamayan isimler. Anlaştık mı? Mesela the children, the books diyebilirim. Ya da the cheese, the coffee diyebilirim. Sayılabilen ya da sayılamayan isimlerle the kullanabilirim. The'yı en sık kullandığımız yerlerden biri superlative adjectives ve adverb'ler. Hani bir şeyin en iyisi, en güzeli, en kralı derken superlative oluyor bunlar. Bunlar da the gelmezse olmaz. İlla koyacağız. Mesela I got the cheapest option. Şimdi burada neden süperlatiflerde kullanıyoruz? Eğer bir şeyin en ucuzuysa bellidir, değil mi? Hani the'nın mantığı hep neydi? Belli olacak illaki. Neyden konuştuğumuz belli olacak. O yüzden mantıken the cheapest option. Yani en ucuz seçeneği seçtim demek gayet mantıklı. Ya da bir örnek daha görelim. He runs the fastest. Yani en hızlı o koşar anlamında. Burada da fastest dediğim için the fastest diyorum. Yani süperlatiflerden önce ne geliyormuş? The. Neden? Belli. Bir şeyin en iyisi, en ucuzu, en güzeli, eni belli olduğu için, tamam mı? Şimdi bir başka kullanımımız only kelimesiyle. Aslında bu da mantıklı. Çünkü only, sadece diyorsan bir şeye yine bellidir, değil mi? Mesela the only person that I can tell my secret is my son. Ya da this is the only road to leave the town. Yine aynı şekilde bakın, tek yol. Yani tek yol olduğu için, sadece şehri, kasabayı terk etmek için çıkacağın tek yol olduğu için the yine koymamız mantıklı. Çünkü bir tane malum. Okey. Anlaştık mı? Şu ana kadar gayet mantıklı ilerliyoruz. Besbelli olduğunda bir şey the kullanıyoruz. Bir başka grubumuz şimdi, eğer bir ülkenin adı çoğulsa ve S ile bitiyorsa genelde, çoğul olduğu için S ile biter ya zaten, the koyuyoruz arkadaşlar. Mesela The Bahamas. Yani Bahamas adaları. Bahamas muhtemelen birkaç parçadan oluşan bir ülke olduğu için önüne the koyuyoruz. The Maldives ya da The Philippines, The Netherlands. Gördüğünüz gibi bunlar hep S ile biten, çoğul gözüken ülkeler, başına illa the koyacağız. Anlaştık mı? Peki, bir de şu kuralımız var ülkelerle ilgili. Eğer ülkenin adında Republic, Kingdom, States, United, Union gibi kelimeler geçiyorsa yine the koyacağız. Mesela The United Arab Emirates ya da The Dominican Republic ya da The United States ya da The United Kingdom. Bu ülkelerin hepsinden önce the gelir. Neden? Çünkü içinde Republic, Kingdom, States gibi bir kelime var. The aslında orada bir nevi topluyor, hani belli ediyor. Hani adacık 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 düşün bir sürü ya da parça parça düşün bir yeri. Hani bunları toplayıp onlara böyle etiketi yapıştırıyoruz. The o yüzden aslında orada toplayan bir görev sunuyor. Peki, the'yi kullandığımız bir başka yer ordinal numbers dediğimiz. Yani ordinal numbers dediğimiz birinci, ikinci, üçüncü muhabbeti var ya. Mesela first, second, third, bunlardan önce her zaman The getiriyoruz. Anlaştık mı? Mesela this is the first time I've been abroad. The first time. First böyle yalnız başına the'sız kullanmamalısın. Ya da he is the second best runner. En iyi hızlı koşan ikinci kişi derken böyle first, second, third ordinal numbers'lardan önce ne getiriyormuşsun? The. Tamam mı? Bir başka kullanım compass directions. Yani pusula yönlerini bahsederken yine kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela the north, the south, the east or the west of a city or a town of a country. Bunları söylerken illa the getireceğiz. Mesela the north of Turkey. Türkiye'nin kuzeyi. The south of Turkey. Turkey'de dememeliyim, Türkiye demeliyim ama şuna bir türlü alışamadım, alışacağım. Peki, the'yi bir başka kullanacağımız alan coğrafyada alanlardan bahsederken. Mesela Middle East diyoruz ya, değil mi? Orta Doğu. Bundan önce the'yi yapıştırmamız lazım. The Middle East. Niye? Aslında Middle East dediğimizde yine belli, değil mi? The West, Doğu, Batı, the East ya da the Equator, ekvator derken bunlar coğrafik dünyada olan alanlar, değil mi? İşte bunlardan önce de illa the getirmeliyiz. Bir de bazı coğrafik özellikler var. Mesela rivers, nehirlerden önce, oceans, okyanuslardan önce, seas, denizlerden önce, deserts, çöl, forest, orman, gulf, körfezlerden önce ya da peninsulas ya da mountain ranges. Peninsula yarımada ya da mountain böyle dağlar da sıra dağlar olur ya, onlardan önce de İngilizce'de the getirmeliyiz. Gelin size örnek vereyim. The Nile, Nil nehrimiz mesela the demeliyiz. The Pacific Ocean mesela Pasifik Okyanusu ya da The Sahara, yani bu da ne? Sahara Çölü. The Black Forest, kara ormanlar ya da The Persian Gulf, burada körfezimiz. The Himalayas, yani bu Himalaya dağları, dağlardan böyle bahsederken sıra dağlardan neymiş? The kullanıyoruz. Bir başka kullanım meşhur böyle binalar, bilinen sanatlardan bahsederken the kullanıyoruz. Yine bence mantıklı çünkü belli değil mi? Mesela Eiffel Tower, The Eiffel Tower belli. Eyfel Kulesi ya da The Mona Lisa, Mona Lisa tablosu bellidir değil mi? İşte besbelli olduğu için böyle meşhur işlerden, binalardan bahsederken the kullanıyoruz. En güzel kullanımlarından biri bence çok önemli. Dikkat edin. Bir grup insandan ya da hayvandan bahsederken the kullanırız ve ismi atarız. Mesela the old, Yaşlılar anlamına gelir aslında. Ya da the young, gençler. The rich, zenginler. The poor, fakirler. The disabled, işte engelli insanlar. The homeless. Yani eğer bir sıfatla the'yi bir arada görürseniz onun yanında gizli bir isim vardır. Mesela the homeless person. Mesela the rich people. The poor people. Değil mi? Orada aslında bir gizli bir isim var. Türkçe'de de biz bunu kullanıyoruz, değil mi? Yaşlılar. Mesela yaşlıların daha çok sevgiye ihtiyacı vardır. Orada yaşlılar diyorum ya, yaşlı insanlar dememe gerek yok, değil mi illa? İşte bu olayı İngilizce'de the ile yapıyoruz. Peki. Mesela hayvanlardan bir örnek vereyim size. The monkey. The monkey dediğimde her şeyi kastediyor. Mesela bir örnek vereyim size cümlede. The monkey likes bananas. Maymunlar muzu sever. Aslında orada bir monkey'den bahsetmiyorum. Bütün monkey ailesinden bahsediyorum, değil mi? Gördüğünüz gibi aman dikkat edin. Yine fiilimiz tekil. Likes diye kullanıyorum. Hani çoğul kastetse de örneğimiz tekil olduğu için the monkey likes diyoruz. Anlaştık mı? Bir aileden bahsederken arkadaşlar aynı az önceki mantıkta bence yine the kullanıyoruz. Mesela Erçinler benim soyadımdan deseydik the Erçins diyecektik. Yine çoğul eki yapacaktık. Ya da mesela İngilizce'de the Jacobsons. Hani Jacobsons ailesi, Jacobsons'lar gibi bir şey oluyor bu. The Browns family. Burada bütün aileyi kastediyor, değil mi? Mesela the Jacobsons are going to visit us today desem bütün Jacobsons ailesi bizi ziyarete gelecek anlamını veriyor. Yani ne var? Bir grubu alıp hani kısaltarak the ile hepsini kastediyoruz, değil mi? Peki eğer bir şey yine belli bir zaman ya da belli bir yerse the kullanıyoruz. Arkadaşlar bakın hep belli, belli değil mi? Hep belli, malum anlamında. Mesela let's meet in the morning. Ne zaman? Sabah. In the morning belli. Ya da today is the 5th of July. Bugün Temmuz'un 5'i belli. O yüzden tarihten önce the kullanılmasın. Ya da we live in the 21st century. Bak 21st, 21. yüzyılda yaşıyoruz. Belli. Zaman, yer belli ise ne yapıyoruz? The kullanıyoruz. Organizasyon arkadaşlar, yani mesela Dünya Sağlık Örgütü. Bunlardan bahsederken de the kullanıyoruz. Yine belli olduğu için aslında The World Health Organization ya da The UPS, United Parcel Service diye geçiyor UPS. Bunlardan bahsederken yine the kullanıyoruz. Köklü, hani yerleşmiş bir sistemi olan bir organizasyondan bahsederken the kullanıyoruz. Peki otellerden, restoranlardan, publardan bahsederken yine the kullanıyoruz. Mesela they stayed at the Hilton Hotel. Tamam mı? At the.
Pub dediğimizde bar, otel, lokantalar, publardan bahsederken neymiş? The kullanıyoruz. Gazetelerden önce de the kullanıyoruz arkadaşlar. Online ya da printed hiç fark etmez. Mesela The Guardians ya da The Times gibi, bunlar böyle bilinen, en bilinen gazeteler. Bunlardan bahsederken de the kullanıyoruz. Peki arkadaşlar, initials, yani bir kelimenin baş harflerini aldık ve bunları tek tek telaffuz ederiz ya. Mesela FBI ya da DNA gibi bir şeyin kısaltması, ilk harflerini alıp bir kelime oluşturduysak işte bunlara initialism deniyor. Bunlardan bahsederken de illa the koymalıyız. Mesela the DNA ya da the FBI gibi. Dikkat edin, bunu birazdan bir ne zaman kullanmayacağız diye açıklayacağım. Dikkat edin, burada harf harf hepsini söyleriz initial'larda. DNA, FBI. Böyle tek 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 söylüyorsan the koyacaksın. Tamam mı? Şimdi geldik ne zaman kullanmayalım hocam? Biz bunu ne zaman kullanmayalım? Mesela genel bir şeyden bahsediyoruz. Spesifik değil. Çoğul ya da sayılabilen ya da sayılamayan fark etmez. Kullanmana gerek yok. Mesela I like cheese ya da I like books. Genel bir şeyden bahsediyorsak neymiş? The kullanmıyoruz. Peki. Diğer bu kullanım, özel isimlerden önce the gelmez. Niye? Çünkü adam belli. Merve belli. Mesela Jack, Mary gibi isimlerden bahsederken the olmaz. Şirket adlarından önce de olmaz. Bunlar da hep özel isim. Apple, Microsoft gibi. University. Arkadaşlar, üniversite isimlerinden önce de olmaz ama buraya dikkat. Mesela önce özel ismi söyleyip sonra üniversite ekliyorsan olmaz. Mesela Oxford University, Harvard University, İstanbul University. Bu durumlarda gerek yok, tamam mı? Ama eğer önce üniversiteyi söylüyorsan olur. Mesela The University of Oxford, The University of Miami. Eğer önce üniversite kelimesi geliyorsa illa the olmalı. Anlaştık mı? Peki. Ülkeler konusunda hatırlarsınız S ile bitenlere, işte içinde Union, Kingdom gibi olanlara the getiriyorduk ya. Onun dışında olan diğer ülkelere, şehirlere, state'lere, eyaletlere yani gelmez. Tamam mı? Mesela The Türkiye denmez. O Türkiye. O belli, özel isim. Sokaklardan önce gelmez. Mesela Mist Street gelmez. Mist Street dersen The Mist Street demene gerek yoktur. Çünkü Mist zaten bir nevi onun özel adı. Peki az önceki coğrafi şeyleri hatırlıyor musunuz? Hani nehirlerden önce, çöllerden önce, işte sıra dağlardan önce geliyordu ya. Göllerden önce ve tek dağlardan önce gelmez. Mesela Mount Everest ya da Lake Loch Ness gibi. Bunlar da gelmiyor. Niye? Göl ve tek dağlarda gelmiyor arkadaşlar.
Kıtalarda gelmez. Continents'larda mesela Asya, Avrupa gibi bu tarz kıtalarda gelmez. Coğrafik bölgelerde gelir demiştik. Dikkat edin. Mesela Middle East'te geliyordu. Ders adlarından önce gelmez. Mesela matematik, science, math gibi bu tarz derslerden önce gelmez. Sporlardan önce gelmez. Mesela basketball, football, I like basketball dersin direkt. I like the basketball demezsin. Dillerden önce gelmez. Ülkelerden nationality söylerken gelmez. Mesela English, Spanish bunlardan önce gelmez. Ama eğer ardından bir isimle kullanıyorsan gelir. Ne demek bu? Mesela the English language. İngilizce dili. Bak, English'in ardından language kelimesi geldi ya. Bu durumlarda gelir. Ya da mesela İspanyol çocuğu çok sevmiştim derken the Spanish boy. Boy olduğu için Spanish'ten önce gelir. Peki bir isimden sonra sayı geliyorsa gelmez. Mesela you will stay in room 7. Room 7, room isim, 7 rakam geldi oraya. Bunlardan önce gelmez. Akronimlerden önce gelmez arkadaşlar. Akronim ne demek? Okey, yine belki baş harfleri alınmıştır. Yine bir şeylerin kısaltmasıdır. Ama onun okunuşu artık değişmiştir. Mesela NATO, NATO. NATO dediğimiz artık NATO, hani az önce anlattım ya, tek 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 söylemiyorum değil mi? NATO diye söylediğim için işte bunda gelmez. Bunun da açılımı North Atlantic Treaty Organization. İşte bu tarz bir şeyin kısaltması, akronimi ama başka bir okunuş olmuş. İşte bunlardan önce gelmiyor. Ama neyden önce geliyordu? Tek tek bütün harfleri söylüyorsan the geliyordu. Okey. Nasıl? İyi miyiz? Biliyorum ayrıntılı ama bence hepsinin mantığı var. Ve birkaçının belki mantığı yok. Mesela niye Sıradağ'dan önce geliyor, tek de gelmiyor olabilir. Ama bence onun da en güzel, en mantıklı sebebi özel isim olması. Adam hani sıra dağlar değil. Hepsi böyle birbirinin ardından gitmiyor. Bir tane Everest yani bu. Değil mi? Özel bir adı var kendine. Her zaman mantıklı olmasa da eğer genel ve besbelli belli bir şeyse kullanıyoruz. Eğer özel bir isim anlamındaysa işte bazı durumlarda da kullanmıyoruz. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi benimle lütfen paylaşın. Çünkü hepsi aslında benim için çok önemli ve sizin için gelecek içerikleri belirliyor. Bana ihtiyacınız olduğunu paylaşın ya da beğendiyseniz paylaşın lütfen ki beni motive ediyor. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için en güzel destek, en güzel motivasyon. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.